Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün okul alışverişi yapmak için Ereğli Park'a geldik.
Evet arkadaşlar.
Bence buraya gelin arkadaşlar çünkü her şey var. Evet.
Evet.
Katı bile var.
Evet, burada her şey var arkadaşlar. Hadi çocuklar girelim.
Bir de satıyorlar.
Hadi çocuklar. Zeynep koşarak girdi.
Aslında bile
Koş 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 koş. Çok kalabalık değil mi kızlar?
Evet, beslenmenin şirinliğine bakın.
Evet, çok güzel anneciğim.
Anne şeffaf var.
Ben...
Yeni gelmiş.
Evet anneciğim. Hadi gelin bakalım, nereden girelim?
Anne bana da bunu alalım mı?
Ne alalım? Bizim neye ihtiyacımız vardı kızlar? Gel şöyle gösterelim ama çok güzel.
Bu kalem.
Ne kalem?
Eşli kalem.
Uçlu kalem. Hadi bakalım. Tamam, uçlu kalemlere bakalım.
Alo. Burada karışık karışık kalemler var.
Evet anneciğim. Gel.
Bu ne?
Çok güzel. Hadi Zeynep sen ne yapıyorsun?
Kalemlerin uçlarına bakın.
Tamam anneciğim, hadi gel.
Bu böyle.
Bakalım, çok güzel.
Anneciğim ben şunu alacağım. Çok güzel yazıyor bak.
Evet, buna ihtiyacımız var mı?
Var.
Hı?
Tabii.
Başka nelere ihtiyacımız var kızlar?
Sarısı var. Sarısını alacağım.
Evet.
Ben kahverengi alayım. Ben yeşil alacağım.
Evet, alalım anneciğim, bakalım. Güzel, rengarenk.
Ya da bir şey diyeceğim arkadaşlar. Ben bunlardan alayım. Mavi almama gerek yok. Ya burada yok.
Evet. Hadi bakalım şimdi diğer ihtiyaçlarımıza bakalım. Defterlere bakalım olur mu önce?
Ya bunları al. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz buraya geldiğimizden beri bütün eşyaları almak istiyoruz.
Evet, her şeyi almak istiyorlar çocuklar.
Aa, pembe de buldum. Hani tahta kalem değil mi bunlar?
Hı. Evet.
Evet. Anne. Turuncu da buldum. Anne ablamın aynısı.
Ya Zeynep bir buradan çıkamadık ya ama. Daha çok ihtiyacımız var, hadi.
Anne ben aldım. Ben renklerini alabilir miyim? Saçma.
Çok kalabalık değil mi kızlar?
Evet.
Hadi devam edelim.
Anne bunların hepsinden birer tane alsak çok güzel.
Evet ama anneciğim biz ihtiyaçlarımızı almaya geldik şu an. Tamam. Gel bakalım Zeynepciğim, bizim ihtiyacımız olan burası anneciğim, gel. Defter alacağız, gel. Ne? Telli bulalım. Tamam gel bulalım. Telli defter.
Bir sürü var. Arkadaşlar şimdi defter almaya geldik. Annem benim iki tane ihtiyacım var.
İki tane defter alalım. Hangi renk seçiyorsun anneciğim? Çok güzel bak, rengarenk.
Türkçe mavi. Türkçe mavi.
Oo, sen seçmişsin. Türkçe.
Sonrasında din kültür al.
Ha, Türk. Tamam. Doğru almışsın.
Ama din kültür de böyle. Fenerbahçeli oldu ya.
<laughs>
Anne ben bunu istiyorum.
Tamam hayır. Bir tane bunu alalım.
Anne ben bunu istiyorum. Hem deniz kızı yaparım kendime.
Bir tane de kalem alalım hadi.
Anne ben bunu istiyorum.
Hangisini istiyorsun? Pembe mi? Hadi bakalım tam pembe olsun.
Anne ben bunu istiyorum. Hem kendim deniz kızı yaparım.
Kaç yapraklı bu? Kaç yapraklı yazıyor mu?
Anne, o satın alınmıyor yavrucuğum.
Ha, 72. Tamam.
O da anne, Esma da diyor anne bu bana lazım.
Hadi bakalım. <laughs>
Bunu ben böyle yaparım, makyaj yaparım. Deniz kızı makyajı. Bir soralım abiye.
Deniz kızı makyajı tamam.
Bir soralım ablaya.
Hadi bakalım şimdi bütün alışverişimizi yaptık değil mi, ihtiyaçlarımızı?
Arkadaşlar pembenin güzelliğine bak.
Bakayım. Evet çok güzel pembe.
Bu arada.
Hadi gel bakalım şimdi.
Arkadaşlar biz buranın her tarafına bakmadık ama siz geldiğinizde bakabilirsiniz. Buralarda daha bir sürü şeyler var.
Evet gösterelim mi arkadaşlara?
Hamurlar falan.
Gel gösterelim.
Videomuzu bitiriyoruz çünkü burası çok kalabalık oldu. Siz Ereğli Park'a gelmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.